Şimdi dede çocukları böyle yetişiyor, ceme geliyor, pişiyor. Halk işte senede Abdal Musa'yla başlıyor, görgüsü var, sorgusu var. Mesela Nevruz'da ne olur? Nevruz bilinir mi?
Şimdi ben açık söyleyeceğim, bizde Nevruz diye bir şey görmemiştim.
Tamam, olur. Peki Hıdırlez?
Eskiden bize vardı mı?
Hıdırlez dedeciğim, Hıdırlez.
Hıdır Öllez vardı.
Ne yapılırdı
Evet, Hıdır, Hızır,
Hıdırellez.
Hıdırlez?
e, Hıdır Öllez vardı. Şu, he, bizde tabii üç gün Hızır orucu var.
Hızır ayrı, Hıdırlez ayrı. Mesela Hızır var mıydı, Hızır orucu?
Hızır'da üç gün derlerdi susuz kal, isteğin neyse Hızır karşına çıkar. Şimdi Hızır Aleyhisselam'ın, Hızır Alevilik de çok önemli bir olaydır.
Anlat he.
Hızır berekettir, Hızır candır, Hızır sağlıktır, Hızır yol gösterendir, Hızır senin zalime seni teslim etmeyendir, mazlumu koruyandır. Hızır'ın altmış üç parça bende şey vardı, şimdi tamam elimde yok. Oysa başka bir zaman bunları sayacağım. Hızır'ı sana Allah nasip ederse. Hızır her şeydir. Hızır'ın Yüce Allah'ın en sevgili, en yakın olan kuludur. Hızır hazır ve nazırdır. Hızır bazen bozatlı olur, bazen aktenli olur, bazen çocuk olur, bazen başka türlü olur. Hızır her donda insana görünür. Sen derlerdi ki senede bir sefer her Müslümana görünür fakat o anlayamaz Hızır'ı. Hatta şöyle bir takılırlar da adam birisi Hızır'ı tanıyor ki vallahi de billahi de sen Hızır'sın, yalnız bu benim sevmediğim adamın donundan çık gelemeli öpem. Şimdi Hızır Aleyhisselam'ın diyeyim anlattığın kadar çok büyük
Peki Hıdırlez mesela, Hıdırlez baharın gelişi.
o baharın gelişi, ben bunları daha ziyade Hıdır Ellezi bizim orada bu derlerdi, bahar geldi, bahar bayramı falan. Bizim o yörede çok kutlanmaz ama bu Azerilerin bölgesinde ben askerlik yaptım. Burada çok büyük bir önem verirlerdi. Derlerdi ki işte bu Türk boyların bazılarında bu çok önemlidir. Ama Hızır orucunu üç gün tutarlardı. Efendime söyleyeyim, kimisi un eler. Der Hızır eğer parmağını vurmuşsa çok bereket olacak.
Bereket olur.
Hızır kömbeleri yapardı, Hızır cemleri vardı.
Peki dedeciğim, Vaylo dede dediniz.
Evet.
O eski dedelerin, o Vaylo dedeyi anlatın. Eski dedelerden tanıdığınızı anlatın. Kimlerdi, nasıl insanlardı?
Şimdi eskiden diyeyim daha bize çok dede ben tanıyayım, çok da bize gelenler vardı. Mesela Vaylo dede çok e, muhterem bir dedeydi. Gezerdi bu zatı muhterem.
Evet, şöyle alayım ben. Heh.
Dolanırdı. Her Alevi köyüne uğrardı.
Evet.
Gittiği yerde arzu varsa orada o günü bir kısır cem yapardı. İşte orada üç gün mü kalacak, beş gün muhabbet yapardı. Şimdi Alevlik'te gezen dedelerin güzel bir yönleri vardı. Seni kültür öğretirdi sana. Su nasıl verilir? Sofra nasıl serilir? Büyük nasıl karşılanır? Efendim otururken nasıl oturulur? Sofra nedir? Şimdi kime sorsan sofra, sofranın bez, yüzü Bismillah'tır, astarı elhamdülillah'tır. Onun için derler ki doymadan elhamdülillah demez, onun için rızkı adamı doyurur. Şimdi suyu verirken götürür derler de oğlum adamın alıp ağzına sokma suyu. Bunu suyu önce uzakta dur. Dede içmişse o tasa niyaz ol, götür yerde bırak tasa. Su vermenin de bir adebi şeyi vardı. Bu erkek çocuk da olabilir, büyük de olabilir, hanım da olabilirdi. Fakat su vermenin de bir edebi vardı. Lokma duası alacak. İşte diyelim dede geldi, o zamanlar dedeye bir şerea vereceksin. Onu bir edep içerisinde dedenin karşısına geçer, dede bir dua edersen ona dersin bu dede duamızı etti, ben bunu bu lokmada verdik dedeye, bizim inşallah rızkımızdan noksanlık olmaz, evimizde bereket olur. Aynı Hızır Aleyhisselam'ın evimize uğrayıp da bereket versin dediği gibi bu neler bu bırakırlardı. Bazen bu Hızır kömbeleri yaparlardı bizim oralarda. Kavut derlerdi eskiden, bu e, tuttan kavrulmuş falan bir şeyler yaparlardı.
Evet, aynen.
Bu inançlara göre herkes kendisine göre bir şey vardı. Derdi ki evin üzerine işte su koydum, orada Hızır Aleyhisselam içmiş bunu. Veyahut da ellemiş bunu. Buradan bir bereket olur, buradan bir şey olur. Bazıları e, biz Alevi inancında görgü ceminden sonra tarığı yıkarlardı. Kimisi oradan su alırdı, götürür şişeye bırakırdı. Buradan hayvanlarına içirem de bu hayvanlarımız hasta olmasın, sütleri bol olsun, rızkları çok olsun. Adamı yaptı mı bir de çünkü hayvanla adam geçiniyor. Onun ineğinden, öküzünden, danasından, koyunundan bir şeyler olacak. Eskiden kazancı onun.
Tarık neredeydi?
Tarık'ı, Tarık dedelerin evinde şimdi. Dedelerde vardır Tarık. Tarık'ı müstakim dedelerde vardır. Hem seceresi, hem tarıkı, hem şey çerağı.
Şimdi e, tarihi müstakim ama tarihi müstakim, Tarık dediğimiz tarih ya da Tarık dediğimiz çubuk.
Yani doğru yol anlamındadır o tarık'ı müstakim.
He, doğru yol ama onu mesela senede aşmadan önce kurban kesmek, o e, abdest aldırmak, su, bunları da duyuyoruz bazı şeyleri.
Şimdi, şimdi eskiden zaten her sene görgü cemi yapılacak, o gün tarık çıkarılırdı. Fakat eğer görgü cemi yapılmamışsa o dede evinde dede onu çıkarır, bir dua ederdi. Veyahut da o günü kurban kesmemişse bir lokma yapardı evinde. Diyelim işte bir lokma hazırlardı, birkaç kişi o lokmayı ikram ederler.
Onun suyundan arzu edenlere de o sudan verirlerdi. Onu tekrar kefenlerler götürür yerine bırakırlar.
Peki bir daha öğrenelim dedem. E, laflar karışabilir. Biz de kafamızı toparlayalım. Eyvallah. Gitmek isteyen bir e, bir ni, gitme duası da ver dedem. Bir de o da var. Bir lokma duası verdin. Destur dedi bu. Bu da
Allah Allah, Allah Allah, geldiğin yolda, durduğun darda, çağırdığın pirler yardımcın ola. Darına durduk ya Allah, divanına durduk ya Muhammed, keremine sığındık ya Ali. Ya Ali yolunu açık eyleye, işini kolay eyleye, rızkını bol eyleye, ömrünü uzun eyleye. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri yaşı uzun bina kayım eyleye, yolculuğunu hayırlı eyleye, hayırlı sağ selamet evine kavuşmayı Yüce Allah nasip eyleye.
Allah Allah.
Duası bizden, kabulü Yüce Allah'tan, inayet Şah-ı Merdan alden ola. Allah Muhammed ya Ali, Allah yolunu açık eylesin.
Heh.
Eyvallah, sağ ol kurban, sağ olasın.
Çok güzel. Uğur olsun, uğrun açık olsun güzel can. İnşallah görüşürüz güzel canımız. Şimdi e, evet <laughs> bak ne güzel de dinliyor bu. Ne kadar güzel dinleyenler var. Çünkü yolda olanlar dinler. Peki dedem bir daha söyleyelim. Şıh Bahşiş Ocağı e, anlattık. Tamam. E, ta İmam Rıza, İmam Musa Kazım bunlardan zaten geliyor. Pirimiz hangi ocaktı? Pir. Sizin pir ocağınız.
Şey bizim pirimiz Dede Karkın ocağıydı.
Dede Kargın. Mürşid e, rehber ocağınız?
E bizim ocağın içerisinde rehber.
Kendi ocağınız.
Ha, biz bizim kendi ocağımızda hem bir rehber hem bir pir var.
Mürşit ocağınız?
E, zaten bizim mürşid ocağımız o bizim e, pir o dediğimiz mürşittür yani.
Aynı mı sizin ocakta?
Abi aynıdır. Şimdi biz Zeynel Abidin bizim mürşidimiz olur yani.
Ha, Zeynel abi de mürşidiniz. Peki işte on geldiği zaman diyelim ki onlar da çok, yani konu o kadar derin şey ki saatlerce bir daha yapmamız lazım gerekecek. Şimdi e, siz kendi ceminizi, cemaatinizi yapıyorsunuz ama diyelim ki pir ocağınızdan, mürşit ocağınızdan dedeler geldi. Onlara sizin dedeniz yer mi veriyor? Posta onlar mı oturuyor yoksa onlar kenarda durup yine cemi sizin dedeniz yürütüyor ama ondan el mi alıyor? Nasıl oluyor?
Şimdi diyelim ki mürşit geldi. Mürşidin yanında başka dede de geldi yani. Başkaları da var. Bizim e, illa da diyelim ki İmam Bakır'ın da olabilir, İmam Cafer de olabilir. Dedeler sırasıyla oturup paylaşırlar. Şimdi bizde bugünkü gibi böyle değil. Birisi ben oturdum, diğer dedeye ve öbür dede posta oturan dede dedik. Benim bugün amcalarım çoğaldı. Amcalarım geldi, ben çok rahat ederim. Derlerdi dede niye dedi. Herkese bir görev düşer, benim görevim azalır. Ama genelde başlangıca diyelim ki mürşit varsa mürşide bir yol açtırırsın.
Ondan sonra mürşit bakar ki eğer o bir rahatsızlık olur, bir şey olursa pire der ki sen devam eyle sen bu işe. Ben razıyımdır. Her şeyden ben razıyım, sen bu işi devam ettir. O zat-ı muhterem de kendisi bazı şeyi yaptıktan sonra sağında solunda dedeler var diyelim başkocakta. Onlara da bir dua verdirir. Der ki dede şu hizmeti de sen yap, şu duayı da sen yap.
Tamam geliyorum.
Ha.
Dedim işim.
Sen söyle gel.
Heh. Gitmek istiyormuş da gidelim diyor. Geç kaldım.
E, e,
E sen
şimdi Güzelcan, arzu senin. Ben e, biraz konuşmak istiyorum şiirlerden ama rızalık yok herhalde. Bir yarım saat ya da kendisi gitsin sen.
Saadet. Beş dakika gelsene. Bir konuşma yapacağız.
Ya da sen yanına git.
neyse sen onu git, onu beraber git.
Sen yanına git.
Ne zaman?
Sen telefon başka zaman.
Başka zaman inşallah.
Tamam.
Başka zaman
Eyvallah.
Çünkü gönül olmayınca olmuyor.
inşallah sen git bacı. Ha. Eyvallah niyazlar hakka Allah kabul
Hadi görüşürüz. Ayhan.
Heh. <laughs> Allah cümlemizin yar yardımcısı olsun.
Sen.
Ayhan abi çok özür dilerim. Arabalar kalkar. Şimdi yasaklar biter.
Bir başka zaman, bir başka zaman tabii. <laughs>
He, çocuklar evde yemeksiz kalır.
E tabii.
Tamam anacığım, sen haklısın.
Gönül
Hakkınızı helal et.
He.
olmasa bir başka zaman, günler çok.
Başka zaman
Şimdi senin
<laughs>
günler çoğalamaz oldu.
rızalığın yoksa oturmanın bir anlamı yok bacım. Seni razı etmek lazım.
Yani değil mi?
Allah işinizi rast getirsin.
Şimdi arabalar geçerse biz burada kalırız.
Tamam anacığım, hiçbir sıkıntı yok. Bizim için bir sıkıntı yok.
Hakkınızı helal edin.
Allah yolunuzu açık eylesin.
Siz devam edin.
Hadi güle güle bacım.
Ha, tamam.
Ha, şimdi biz o zaman ben onu sıkıştırıyorum ama konudan konuya geçiyoruz. Ben ne yapayım? O da haklı. Çocuklar her şeyden üstün.
Ne, ne diyor şimdi dedi ki ev durunca mescit aramıyor.
Şimdi ee, güzel dedeciğim, işte dedi ki dedeler bizim işimiz neden? Hep amcazadeler. Hep aynı yol. Hep aynı dili söylüyor.
Şimdi,
Bilene göre. Kimisi de der ki ben kendim yürüteyim, başkası niye geldi ceme?
şimdi son zamanlarda bir hainlik var. Yani benim gördüğüm Ayhan Bey bir hainlik var. Kim ki bir yere oturmuş, oraya da bir görev almışsa diğerini gördü mü gıcık alıyor adam. Yani ben bunlara çok şahidim. Cem Vakfı'nda da bunlara şahit oldum. Orada da. He, he, yani şimdi kendi benden belki yirmi yaş küçük, otuz yaş küçük.
Oo, her yerde, her yerde.
En iyi yerde oturuyor, ben arkaya gitmeye çalışıyorum.
<laughs>
Şimdi ben bunlara gülüyorum. Bakın ben İktisadi Kamu Kuruluşu'nda briefing falan falan vermiş birisi. Yani ben böyle şeyleri diyeyim herhalde bu cehalette. Şimdi biz ıslah olmamışız. Bakın biz ıslah olmamız lazım. Şimdi bu yolda ıslah olmamışsa onun için dedi ki yolu bilenler gelsin, yola duranlar gelsin. Rızalık olanlar gelsin. Şimdi devrişler böyle yapmışlar. Bakmış ki adam rızalık vermiyor demiş devriş.
Sen kalk git, seni koymayacaklar. Sen rahat edemeyeceksin. Biz işimizi duranlarla yapalım. Şimdi bu yol zor bir iş yol demiş. Hem demirden leblebidir, kıldan ince bir köprüdür. Geçebilirsen gel beri. Şimdi buradan dedenin de geçmesi lazım, talibin geçmesi lazım. Demir leblebi ikisini de kırması lazım. E bu yoksa bu rıza kapısı açık değilse aynı adamın birisi demiş ki ya bu dede hep anlatıyor Rıza şehri, Rıza şehri bu nasıl bir şey acaba? Ula bir bakıyor ki rüyasında Rıza şehrine girdi. Gidiyor fırına, acıkmış diye bir ekmek ver, parayı uzatıyor. Rıza şehrinin sahibi oradaki fırıncı değil, burada para geçmez. Sen herhalde yabancısın. Evet diyor, diyor ki bunu götürün pire diye buna bir yol göstersinler. Götürürler bunu bir pire. O görevliler girdi ki bak burada çalışacaksın, herkes çalışacak, rızkı getirecek bir araya. Hiçbir şey para yok. Herkes emeğine göre üç öğün karnını doyuracak, yiyecek, içecek, dolaşacak. Zat-ı muhterem hoşuna geliyor hakikaten, buna bir yatacak yeri veriyorlar. E, karnını doyuruyor, yiy, içi, hiçbir yerde para ödemiyor ama kendi de bir bahçede çalışıyor. Gün geliyor, diyor ki ben acaba bir arkadaş bulsam mı acaba diyor. E, bir de hanımı lazım kendisine. Diyorlar ki Rıza şehrinin bir rıza kapısı var. Git oraya, orada eğer seni arzu edenler, beğenen birisi olursa ondan beraber anlaşır, evlenirsin. Gidiyor oraya, bakıyor, ediyor, diyor ki birine soruyor. Diyor ki olur diyor, biz eğer anlaşak, anlaşırsak, rıza olursak birimizden bu iş olur. Neyse biraz anlattıktan sonra diyor ki bugün zaman geçti, yarın gel ki diyor, kalanları da tamamlayak.
Hmm.
Neyse muhterem neşeyle gidiyor, yatıyor, sabahına kalkıyor, bak, bir bakıyor nar bahçesi. Ula öyle bir güzel bahçe ki hiç kimse de yok.
Hmm.
Hemen üç tane nar koparıp geliyor aynı yere. O bacı da gelmiş. Bacıya narları uzatıyor. Diyor ki bunlar ne diyor? Diyor ki bunları da işte ben falan yerden aldım. Diyor, kimden aldın diyor. Diyor ki o bahçeden diyor, orada rızalı kaldın mı? Veren kişi sana verdi mi falan diyor. Yok ben kopardım. Diyor senden bizim işimiz bitti. Diyor bunu alın, aynı geldiği kapıdan geri çıkarın. Çünkü bu Rıza şehrine uymadı. Bu Rıza şehri. Onun için bu yol böyle bir ince yol. Bu rızalık olacak. İbadet ederken de rızalık olacak. Kalkarken de rızalık olacak. Otururken de rızalık olacak. Çalışırken de rızalık olacak.
Evet.
Aşığın birini, aşığın biri geli sazına sohbete tutunca adam çiftini süremiyor. Bakıyor ki olmuyor. En sonunda sazı alıyor, diyor ki aşık bu işi akşamdan yapak, bırak ben bu tarlayı bitireyim.
Evet.
Heh. Şimdi bizim işimiz Ayhan Bey böyle.
Evet.
Yani ibadet de derler zamana bağlı, ticaret de zamana bağlı, çalışma da zamana bağlı. Bunlar görgü görenek olacak.
Peki o köylerde, o sizin kendi yörenizde, kendi köyünüzde, civarınızda işte bu yollar sürüldü, geldi. Siz büyük şehre geldiniz, sizin gibi insanlar geldi. Kentleştik. Onu anlattınız başta. O şehirlerdeki durumu daha önceden de yaptığımız söyleşide de anlattınız. Peki dedeciğim, mesela adım adım siz güzel bir örnek verdiniz. Ee, öyle bir kurnazlar çıktı ki daha yaşlıdır, daha tecrübelidir demedi. Onu dışarı doğru, kapıya doğru. Ben de diyorum ki İstanbul dedeleri türedi. Yani İstanbul'un kendisinden türemedi. Anadolu'ya geldi, İstanbullaştı. İstanbul nasıl bir şehir? İstanbul'un havasına, suyuna belli olmuyor hakikaten.
İstanbul'un suçu yok kurban.
He, ama İstanbul'un suçu yok da İstanbul'un kent koşulları Anadolu'daki o saf duyguları getirdi.
İstanbul'un suçu, evet.
Yaşamın içerisinde kurnazlıklarla, hileyle, bencilliklerle yoğurdu. İstanbul dedeleri de çıktı. Niye İstanbul dedeleri diyorum? Cemevine geldi, cemevinin şekline şekillendi. Anadolu'yu unuttu. Onun için diyorum ben İstanbul dedeleri. İstanbul lafı oradan geliyor. Köyden bir dede gelse veya işte dışarıdan birisi gelse gözüyle hemen anlıyor, onu uzakta tutuyor. Ya onu baş tacı et, ne güzel dediniz. Hepsi amcazade, hepsi aynı ocak, hepsi aynı yol. Yani gelsin yeter ki daha iyi gelir de daha güzel bilgi verirse postu da ona bırakırdı. E şimdiler postu, post kavgası var diyorlar ya.
Şimdi tabii en büyük bir post kavgası var. En büyük bir itibar kavgası var. Şimdi sen Cem Vakfı'nda bulundun, ben de bulundum. Yani ben de oraya çok gittim, karıştım bazı şeylere. Şimdi böyle insan anlatıyor, bazen de insan mahcup oluyor. Yani böyle bazı şeyler anlattılar. Dinde yolumuza uymayan, ibadetimize uygun olmayan, barı diller, barı nefesler uydurdular. Dinde her kavmin bir içtihatı var. Biz Alevi olarak da bir içtihatımız var. Biz yıllarca bu içtihatlardan nasıl uzaklaşmışız? Adam baskı kurmuş üzerimize. Biz diyemiyoruz ki kardeşim ya ben de sana benzeyeyim ha. Ama adam şart koymuş, benim kadar eğileceksin. Benim gibi kalkacaksın, benim gibi secdeye varacaksın. Halbuki biz diyememişiz ki ya kardeşim benim içtihatım farklı. Benim bu şekilde secdeye varmam değil. Ben başka türlü secdeye varacağım. Ben başka türlü hak arayacağım. Şimdi neticede Adam üç şarta bağlamış. Şartları İslam'ın şartını da şarta bağlamış. İşi de şarta bağlamış. Şimdi seni de aynı şeyden şimdi kolaylaştırmış adamdı işte dinde maaşlı olunca, paralı e, diyelim ki namaz memuru olunca işi rahat. Gelelim bu tarafıya. Bu tarafta biz de yaptık. Cemevleri yaptık. Baştan çok sevindik, çok güzel oldu falan dedik. Fakat biz bir işimizi yarım koyduk. Ne yaptık? Milli devlete dayandıramadık. Efendim işlerimizi kolaylaştıramadık, bir olamadık, birlik olamadık. Ne oldu? Aramıza benlik girdi. Posta benliğimiz var, yolda benliğimiz var, içtihatta benliğimiz var. Benim dediklerim doğru, seninki değil. Halbuki biz bir araya gelip bu işi bir tek yolda bağlayıp bazı şeyleri zamana bırakıp önce kendimizi nasıl anayasada tarif ettiririz? Yani cemevi, havran, kilise, cemevi de ibadethane kelimesi anayasada tarif edilmedikten sonra bir Alevi polis, bir Alevi subay, bir Alevi memur iş yerinden kalkıp ben bugün ceme gideyim deyip herhangi başına bir zahmet gelmeyeceğini bilecek adam, öğrenecek. O adam geldiği zaman ha ben bu ülkede hür bir ülke, ben burada ibadetimi böyle yapacağım. Hakka böyle yalvaracağım. Ben Muhammed Ali'ye böyle çağıracağım. İçtihatım benim bu. Ben de secde yapayım. Benim de rükûm var. Benim de kıyamım var. Şimdi Kur'an'daki şeyi bu ibadetin şekli. Rükû, secde, kıyamı bizde mevcut. Yani illa da ona benzemek sen zorunda değilsin. Şimdi şartlara benzeyince biz de yavaş yavaş bazıları gibi artık başladık. Çünkü niye? E, para girince para bozmadığı bir yer yok. Şimdi biz bunu ibadet anlamından çıkarıp eğer parayla, menfaata, şarta döndürürsek bizim işimiz çok zor. İlerleyemeyiz. Ne yapacağız? Dinde bazı günün şartlarına göre kendi işimizdeki hurafeleri de kaldıracağız, boş anlatmaları. Ben uçuydum, gökyüzündeydim falan böyle boş laflarına bir zaman öldürmeyeceğiz. Bir çağımıza göre, ilim bilim çağına göre dedelerimizi de cemaati de öyle yetiştireceğiz. Öyle varacağız. Burada bir şey aşılayacağız. Önce adaleti, dürüstlüğü, namuslu yaşamayı öğreteceğiz. Eğer bunlar yoksa bunun yaşaması şekli hani öbürüne benzer. Sen yani şimdi gidersin E, malda hilen var, tartıda hilen var, yolda hilen var, sokakta hilen var, dağıtımda hilen var, paylaşımda hile varsa burada Alevi olmaz. Burada İslam olmaz yani. Çünkü hiçbir şey düzgün değil. İslam demek aynı Elif gibi dosdoğru bir yol üzerinde yürümek demek. Hakka rıza olmak demek. Ve hak ve hakikati görmek, çok çalışmak, güzel ilim bilim sahibi olmak, güzel yollarda yürümek, güzel bir şeyler bulmak. Bir de ayrıyeten ben ömrümde insanlığa neyi bıraktım? Bu dede olabilir, bilim adamı olabilir, hacı olabilir, hoca olabilir. İnsanlığa ben hangi güzelliği bıraktım? Mesela işte gördük bir acayip bir hastalık tebelleş oldu. Dünyada birkaç kişi insanlık adına bir ilaç buldu. Bir aşı buldu. Toplum bundan canını kurtarıyor. Ne oldu şimdi? Biz ölümde birleştik. Hiç dinlemiyor. Bu hastalık sen varlıklıydın, sen fakirdin falan demiyor. Herkese yakaladım alıp götürüyor. Onun için demek ki insanlığın bir ortak mirası vardır. Nedir bu? Ortak mirasta her şeyi ortak düşünüp düzgününü yapmak, güzelini yapmak, aramızdaki kibiri, benliği, her türlü nefreti kaldırıp insanlığın yoluna hizmet etmek. Aynı ki devrişler gibi, daha önceki mürşitler gibi, müçtehitler gibi, Seyit Nesimler gibi, Hallacı Mansurlar gibi, efendime söyleyeyim, e, Hacı Bektaş gibi ismini zikredemediğimiz bir sürü evliyamız, enbiyamız var. Bunlar neyle bugünlerde anılı? Ha, bunların yaptıklarıyla anılı. Şimdi git bir hikmettir, su yazın başka tarafa, kışın başka tarafa dönüyor. Abdal Musa Hazretlerin şeyinde, uçar suda. Şimdi buradaki hikmeti görmek lazım. Bu nedir ya?
Evet, ne güzel şeyler. Peki güzel dedeciğim, bir şey anlattın sen orada, hani benim de dervişlik merakım oluyor ya bu dervişlere. Dedim bir saçları da uzun bir şeyler vardı dedin, e, bir derviş diye denen, her yere gitmez bunlar, kıyafeti değişik. Onlar kimdi, neydi onlar?
Şimdi biz yetiştiğimizde devrişler gezerlerdi. Derlerdi ki bunlar ne, tabi kıyafetleri tuhaf giyerlerdi. Niçin biz derdik bunların şalvarları farklıydı, pardösüleri farklıydı.
Nasıl biraz anlatır mısınız? Çok enteresan.
Şimdi bunlar halk arasında dolaşırdı. Yalnız bunlar hazır cevaptı. Yani sen daha bir kelime ağzından çıkarken o sana ne, ne olduğunu anlatacak şekilde söylerdi. Hiç böyle ezilip üzülmeden o kelime bir bakarsın ki şey hallolmuş.
Aynı mesela bizim bir dede birisi dedi ki adam anasına bakmıyormuş, dedi ki yavrum Mehmet ana rahatı falan nasıl? Öbür dede şükür dede nasıl damdan aşağı attı kurtuldu öyle deyince o derviş kılıklı olan Seyit dedi ki valla benim de anam öldü, ben de rahat ettim. Şimdi onun micazı söyledi biliyor musun? Şimdi dervişlerde de böyle micazı laflar vardı. Giyip kuşamı da farklıydı.
Nasıldı mesela biraz, çünkü biz bilmiyoruz, siz anlatın.
Şimdi şimdi dervişleri ben gördüm. üç beş tanesiyle sohbet ettim. Mesela iki yaşında çocuk da olsa selam verirlerdi. Şimdi ben, biz böyle küçüğüz işte altı yedi yaşındayız. Dediler ki dervişler geliyor, iki kişi geliyor. Ulan bu dervişler merak ettik. Tabi uzun böyle saçları var. Taramış böyle bir, elinde asası var, bastonu var. Efendim kıyafeti böyle farklı. Çıktık.
Ne giyerlerdi mesela?
Daha elbise şöyle diyeyim, nasıl diyeyim sana, onlarınki çok farklı şeyler giyerlerdi. Mesela bu pardösüleri falan böyle çok uzun, siyah olanlar vardı. Böyle renkli olanlar vardı. Boynuna atkıları falan vardı. Çok çeşitli.
Yani ben atkılar mı asarlardı boyunlarında?
Tabii onlar da vardı. Böyle atkılar vardı boynunda. Biz onlara kefiye derdik. Mesela beline sarmış filik kefiyeler falan vardı böyle. Şimdi geldi, doğrumuza geldi, dedi ki selamun aleyküme dedi. Ey can çocuklar. Biz de tabii o zaman eskiden bile utanmaz. Biz de zor selam selamını aldık. Aleyküm selam dedi. Geçerken dedi ki karpuz yer misiniz? Devrişin biri döndü. Dedi ki karpuz yerdik ama Azrail'de yedik, yemeye ihtiyacımız kalmadı. E, ben sordum, dedim ki siz nerelisiniz, kimsiniz? Dedi ki ya buralıyız dedi, şu anda buradayız, buralıyız dedi evladım. Şimdi devriş yürüdü gittiler. Şimdi bizim eski büyükler derdi ki bu devrişler kalacağı evi önceden tespit ederler. Mesela bunlar sekiz on kişi bir yerde toplanır, bir karar alırlar. Kalacakları evi bunlar tespit eder. Der ki biz falan da misafir kalacağız. Fakat bunların ne zaman gelip ne zaman gitti de kimse göremiyor. Adam diyelim ki işte sabahın desin ki evde misafir var, devrişler var, bunlara bir şey hazırlayan, bir bakayım sabahın devrişe kalkmış gitmiş. Yataklarını toplamış gitmişler. Devrişler yok burada. Ya onu millet benimsemiş bazısı. Ya bunların sağı demiş, sağı solu belli olmaz ya bu erenlerin nereden gidecekleri. Bunlar düzenli yoldan da yürümezler. Dağdan taştan yürürlermiş bunlar.
Nerede ibadet edecekler, nerede oturacaklar, bunlara önceden bir karar verirlermiş. İşte bir falan ormanın içinde falan yerde bir ibadet edeceğiz topluca. Hani bizim duyduklarımız.
Evet, var olun dedem. Bugün böyle oldu. Çok bilgiler derledik. İnşallah yine devam ederiz.
Allah senin işini gücünü rast getire. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bugünümüzü hayra vesile eyleye, işlerimizi kolay eyleye.
Allah Allah.
Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bu milletin üzerindeki derdi, belayı, tasayı, hastalığı Kaf Dağı'nın arkasında hapis eyleye.
Heh.
Cenab-ı Hak güzel günleri bu insanlığa nasip eyleye. Tüm insanlığa barış, huzur gele. Cenab-ı Hakk'ın güzel günleri, güzel yazı, baharı güzel geçe. İnsanlar mutlu ola. Bu akşam yapmış olduğumuz söyleşiyi Garipdede Sultan Dergahı'ndayız. Garipdede Sultan Dergahı'nın hüsnü hümmeti de bu akşam cümle canların ve bizlerin üzerinde hazır ve nazır ola. Duası bizden ola, kabulü yüce Allah'tan ola, inayeti de Şah-ı Merdan Ali'den ola.
Allah Allah.
Allah Muhammed ya.
Allah Allah. Ha işte bir derviş de burada rüzgarlar esiyor. Yazın işte böyle atkıyı hem boynuma asıyorum hem de ne yapayım, bunu çok rüzgar eserse işte dervişler böyle işte.
Evet, çok güzel. İyi, iyi, iyi yapmışsın, çok güzel. Allah işini rast getire.
Eyvallah. Aşk ile, aşk ile.
Aşklar, niyazlar.